Arsin'in hemen girişinde küçük bir körfez var burada. Güzel bir sahil var ama burası hani vakit geçirmek için pek de müsait olduğunu zannetmiyorum. Çünkü burayı besleyen oldukça geniş bir nehir var. Evet, korktuğum şey başıma geldi. Şimdi buradan sonrası mutlaka <laughs> görülmesi gereken bir yer gibi görünüyor. Ama ve lakin giriş yok. Müsaade yok. Ne diyor? Yasak diyor. Öyle olsun. Köprüyü geçtikten sonra, Yanbolu Deresi'ni geçtikten sonraki ilk 1 kilometre içerisinde sahilden aktarmaya değer öyle güzel bir görüntü yok. Yol boyu daha çok otellerle dolu ve onların aşağısına denk gelen sahil öyle pek de iç açıcı değil. Hala daha sahilden kopuk ilerlemeye devam ediyorum. Şu an geldiğim muhit TOKİ'lerin olduğu, Yeşilyalı Taşfırın'ın olduğu muhit. Sağ tarafımda daha çok özel mülkler var. Dolayısıyla onların altında kalan sahillere de inemiyorum. Burası Arsin'in Yeşilyalı, diğer adıyla Falkoz beldesi idi. Yakın zamana kadar beldeydi. Şu an burası yine Arsin'e bağlı bir mahalle olarak geçiyor ama büyüklüğü ve gelişmişliği itibariyle ilçe merkezine ihtiyaçları yok denilecek kadar gelişmiş bir mahalle burası. Tabii sahili de bu anlamda güzel bir şekilde düzenlenmiş. Yanbolu'nun sahili de güzel. Hem balık tutmak için hem yüzmek için kumsallar da var. Hem denize nazır oturup çekirdek çıtlatmak için kamelyalar da var. Şimdi şu az ileride bir ada gibi bir yapı var. Her ne kadar tam olarak bir ada olmasa da turizm anlamında aslında değerlendirilebilir. Organize sanayiye yaklaşık 200 metre kala burada böyle güzel bir sahil var. Kumsalla aynı zamanda burası muhtemelen plaj olarak da değerlendiriliyor. Şurası her kime aitse gerçekten keyfini biliyor. An itibariyle Arsin Organize Sanayi Bölgesi hattı içerisindeyim. Yaklaşık tahmini 800-900 metre boyunca böyle ilerliyor.
Kendinize bir iyilik edin ve sakın ama sakın Arsin Organize Sanayi'nin sınırları içerisinde denk gelen sahilde denize girmeyin. Az önce tam organize sanayinin ortasından geçtiğini tahmin ettiğim bir dere var. Denize döküldüğü. O kadar korkunç bir kokusu var ki görüntüsü zaten bildiğimiz balçık. Hiç mübalağa yapmıyorum. Bildiğimiz denize balçık akıyor. Arsin Organize Sanayi'nin bitiminden buraya gelene kadar, burası neresi? Arsin Sağlık Ocağı'nın karşısında futbol sahasının hemen yanı. Buraya gelene kadar sahilde paylaşmaya değer, vakit geçirmeye değer, öyle kayda değer ortamlar yok. Olanlar da zaten özel mülkiyet alanı içerisinde kalıyor. Daha çok harfiyat alanları var buraya gelene kadar. Burası Arsin Sahil Parkı'nın doğu kısmından başlangıcı. Yaklaşık 1,5 kilometrenin üzerinde burası. Hem çocukların güzel vakit geçirebileceği, gezeceğiniz, spor yapabileceğiniz çok geniş bir sahil park alanı var burada. Hemen girişte zaten küçük bir körfez içerisinde balıkçı barınağı da var burada. Bir de karşımda izah edemediğim bir garabet var. Sebebi ne ola? İnsan bunu neden yapar? Derdi ne, düşmanlığı ne, zoru ne ya da hastalığı ne düşünmeden edemiyorum. Şu arkamda gördüğünüz köprü garip duruyor. Yani hani Trabzon ya da Doğu Karadeniz bölgesi köprüye belki de Anadolu'da en fazla muhtaç şehirler iken, hatta bu ihtiyacın karşılanamadığı noktalarda teleferikle, hatta hayati risklerle teleferiklerin hayatın içerisinde olduğu bir coğrafyada bir köprü neden yani ulaştırma haricinde, eriştirme haricinde yapılır? Buna bir türlü anlam veremedim. Tabii yapanların bir bildiği vardır. Şimdi eğer bunu enine değil de dikine yapsalardı bugün sadece Arsin'in değil muhtemelen Trabzon'un da sembolü olabilirdi. Hatta iki tanesini yan yana getirselerdi bildiğiniz Eyfel Kulesi olacaktı. Bazılarınız bana katılmayabilir ama bence Trabzon'da en güzel sahil parkı Arsin'de. Özellikle mesela şu an Akçaabatlar bana katılmıyordur. Ya da Yeni Ganita'dan sonra merkez ilçedekiler de bana katılmıyordur ama bir yeri güzel olmasından daha ziyade o güzelliği yaşamaktır önemli olan. Şimdi bir yere gittiğinizde eğer orada oturamıyorsanız, vakit geçiremiyorsanız, mesela şöyle bir örnek vereyim. Trabzon'da Botanik Park var. Çok güzel bir alan. Konsepti harika. Neredeyse bir şehir büyüklüğünde. Ama gidip oturabileceğiniz kamelya sayısı kaç tane?
İşte Arsin Sahil Parkı'nda o kadar fazla ki yani buraya gelip de ayakta kalma şansınız neredeyse yok. Yine burada hani oturmak istemiyorum diyebilirsiniz. Koşu yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Burada çok güzel bir koşu alanı da var. Sanırım uzunluğu en az bir kilometre kadar vardır. Sabah koşusu için, spor yapmak için ideal bir ortam. Özellikle yaz aylarında bu gördüğünüz çimenlik üstü neredeyse tamamen dolu oluyor. Örtüsünü, nevalesini kapan soluğu burada alıyor. Diyelim ki buraya geldiğiniz zaman yüzmek istiyorsunuz. Evet, burası yüzmek için de müsait. Denize girmeye uygun alanlar da var burada. Şimdi bu izlediğiniz kişi hani iyi insan derler ya. Gerçekten iyi bir insan. Geçen yıl tanıdım onu. Birkaç yıldır buradaki Arsin sahilindeki incirleri aşılıyor. Ve ben geçen sene, ondan önceki sene burada bayağı bir incir yediğimi biliyorum. Bunun sayesinde. İyi bir insan. Bunu bir anlamda kendisine vazife bilmiş. Her sene alıyor eline bıçağını, küçük incir çeliklerini geliyor buraya. İncir ağaçlarını aşılıyor. Ve kaliteli incirlerin yetişmesini sağlıyor. Bizler de istifade ediyoruz. Burası Arsin Balıkçı Barınağı. Oldukça büyük ama içeriye girilmiyor. Neden bilmiyorum. Yani diğer balıkçı barınaklarında bu derece bir koruma yok. Ama burası kapalı. Girilmiyor. Arsin Sahil Parkı'nın batı tarafındaki bitişinin hemen yakınındaki balıkçı barınağından sonra Yomra sınırına kadar yüzmeye müsait bu T diye adlandırılan kaya birikintileri var. Her birisinin arasında yüzmeye müsait alanlar var. Bazısı kumsal, bazısı çakıllık. İkinci defadır Yunus ölüsüne denk geliyorum. Araklı'da da vardı bir tane Yunus ölüsü sahilde. Görüntüsü çirkin olduğu için paylaşmak istemedim ama etti ki. Bu kıyıya vurmuş olan yosunlar sizi yanıltmasın. Bu ara ara olan bir şey. Sebebini bilmiyorum ama ara ara olan bir şey. Ve zamanla bu yosunlar kayboluyor. Yerini yine kumsala bırakıyor. Ve geldik Arsin ilçesinin sonuna. Yaklaşık bitimine 100 metre kadar kaldı. İşte bu son kısımda da bir plaj var burada. Belki de Arsin sınırları içerisinde denize girmek için en güzel alan burada.